أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشامة ما أصحاب المشامة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرور موضونة متكئين عليها متقابلين. يطاف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وبارق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلع منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفروش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عروبا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال وأصحاب الشمال ما وأصحاب الشمال والشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من من يحموم من يحموم.
لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباء وآباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم يوم معلوم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. elli altıncı Vakıa Suresi Kur'an-ı Kerim'in elli altıncı suresi olup doksan altı ayettir. bin iki yüz yetmiş sekiz kelime ve yedi bin elli üç harftir. Bazı alimler bu surenin doksan yedi ve diğer bazı alimler de doksan dokuz ayet olduğunu söylemişlerdir. Fasılası lam, elif, b, dal, mim ve nun ve h harfleridir. Mekke suresi, Vakıa suresi Mekke'de nazil olmuştur. seksen bir seksen iki ayetlerinin Medine'de nazil olduğu rivayet edilmektedir. Rahman suresi ile kuvvetli bir bağı vardır. Adını birinci ayetteki vakıa kelimesinden almıştır. Bismi ismiyle, adıyla Allah'ı Allah'ın Rahman-ı Rahman, Rahimi Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. İzâ zaman vakaat vuku bulduğu zaman vaki'a, vakıa. Vakıa kıyamet vuku bulduğu zaman. Leyse yoktur li vak'atiha onun vukuunu kâzibetun. Yalanlayacak onun kıyametin vukuunu yalanlayacak yoktur. Hafidetun o alçaltıcıdır, rafi'a yükselticidir. O alçaltıcıdır, yükselticidir. İzâ zaman rüccet şekilde sarsıldığı zaman neyi? Ardu yeryüzü. Yeryüzü reccen şiddetli. Yeryüzü reccen şiddetli bir şekilde sarsıldığında, yeryüzü şiddetli bir şekilde sarsıldığı zaman. Ve busset ufalandığı el cibalu dağlar bessen parça parça ve dağlar parça parça ufalandı. Fekânet savrulduğu hebaen dağılıp mümbessa derken toz duman olduğu halde.
Derken toz duman halinde dağılıp savruldu. Ve kuntum sizler de ve sizler de ezvacen sınıf olduğunuzda selâsete üç sınıf olduğunuzda ve sizler de üç sınıf olduğunuzda fe ashabul ashabu meymeneti meymene ashabı ma nedir ashabu ashabu meymeneti meymene ashabı ashabul meymene nedir? Ashabul meymene ve ashabul meymene ashabul meymene meş'eme meş'emeti meş'eme ma nedir ashabul meş'eme? Ashabul meş'eme nedir? Ve ashabul meş'eme nedir? Ashabul meş'eme ve sabikune es-sabikun ise sabikun öne geçmiş öncülerdir. Es-sabikun ise öne geçmiş öncülerdir. Ulaike işte onlar mukarrebune yakınlaştırılmış olanlardır. Fi içindedir cennetin cennetlerin naim, naim cennetleri. İşte onlar yakınlaştırılmış olanlardır. Naim cennetleri içindedirler. Sülletun birçoğu minel evveline öncekilerden. Birçoğu öncekilerdendir. Ve kalilun ve kalilun birazı da ve bir, birazı da minel ahirin sonrakilerdendir. Ve birazı da sonrakilerdendir. Ala üzerinde sururin tahtlar mevdune işlenmiş tahtlar. İşlenmiş tahtlar üzerindedir. Müttekiine yaslanmış aleyha onların üzerine mütekabiline karşılıklı olarak. Onların üzerine karşılıklı olarak yaslanmışlardır. Yutafu dönüp dolaşır aleyhim çevrelerinde vildanun kılınmış gençler muhalledune ebedi kılınmış. Çevrelerinde ebedi kılınmış gençler dönüp dolaşır. Bi ekvabin kadehler ve ebariki ve ebarike ibrikler ve kesin testiler min ma'in kaynağından. Kaynağından testiler, ibrikler ve kadehler. La yusaddaune başları ağırmaz, başları da ağırmaz. Anha onda ve la yunzifune gider, akılları da giderilmez. Ondan başları da ağırmaz ve akılları da giderilmez. Ve fakihetin meyveler mimma arzulayıp yetegayyerune seçecekleri Arzulayıp seçecekleri meyveler ve lahmi ve et, eti, tayre kuş eti, mimma canlarının yeştehune çektiği, canlarının ve canlarının çektiği kuş eti. Ve hurun huriler aynun iri gözlü ve iri gözlü huriler ke emsalin misali lu'lu'i lu'lu'i inciler meknun lu'lu'il meknun inciler sarmalanıp gizlenmiş meknun sarmalanıp gizlenmiş inciler misali cezaen bir karşılık bima üzere kânı olmak ya'melûne yaptıklarına yaptıklarına bir karşılık olmak üzerine la yesma'ûne ne işitirler fiha orada levvun bir günah ve la te'thîmâ ne de batıl. Orada ne batıl ne de günah bir söz işitirler. İlla ancak kalilen bir sözden başka selama, selamen, selam, selamen, selam. Selam, selam diye bir sözden başka. Ve ashabul yemini ve ashabu ashabı yemini yemin ashabı ma nedir? Ashabul yemin yemin ashabı ashabı yemin nedir? Ashabul yemin nedir ashabul yemin? Fi sidrin dikensiz Arabistan kirazı mahdud altında dikensiz Arabistan kirazı altında ve talhin muz ve muz ağaçları mendud meyveleri birbirine girmiş meyveleri altına altında birbirine girmiş ve meyveleri birbirine girmiş muz ağaçların altında. Ve zillin göl ve gölgelerde memdud yayılmış, yayılıp uzanmış ve yayılıp uzanmış gölgelerde. Ve ma'in su yan ve su yanında meskubun sürekli akan ve sürekli akan su yanında. Ve fakihetin ve meyveler arasında kesiretin birçok ve birçok meyveler arasında. La mektu'atin ardı arkası kesilmeyen ve la memnu'a asla men olunmayan. Ardı as arkası kesilmeyen ve asla men olunmayan ve furuşu ve furuşin döşeklerdedir merfuatin yükseklere kurulmuş yükseklere kurulmuş döşeklerdedirler. İnna gerçek şüphe ki şüphe şu ki gerçek şu ki enşe'na biz yeni bir inşa ile hünne onları inşaen inşa edip yarattık. Gerçek şu ki biz onları yeni bir inşa ile inşa edip yarattık. Fecealna kıldık hünne onları ebkara hep bakireler kıldık. Onları hep bakireler olarak kıldık. Uruben eşlerine düşkün etraba.
Hep bir yaşta, eşlerine düşkün hep bir yaşta. Li ashabi ashabıl için yemini, yemin ashabı, ashab-ı yemin için sülletun birçoğu minel evveline öncekilerden, birçoğu öncekilerdendir. Ve sülletun birçoğu da minel ahirin sonrakilerdendir. Birçoğu da sonrakilerdendir. Ve ashab-ı şimal ve ashabu ashab şimal ashab şimal. Ma nedir ashab-ı şimal? Ashab-ı şimal nedir? Ashab-ı şimal nedir ashab-ı şimal? Fi için içerisindedirler semumin hücrelere işleyen kavurucu bir sıcaklık. Ve hamimin kaynar bir su. İşte ashab-ı şimal da buralarda yaşayacaklar. Hücrelere işleyen kavurucu bir sıcaklık ve kaynar bir su içerisindedirler o ashab-ı şimal. Ve zillin ve gölgededirler min yahmum, kapkara bir dumandadırlar ve kapkara bir duman, dumandan gölgededirler. La baridin, o serin de değildir, ve la kerim, ferahlatıcı da değildir ve ferahlatıcı da değildir. O serin de değildir ve ferahlatıcı da değildir. İnnehum çünkü onlar kanu kimselerdi kable önce zalike bundan mutrefin varlık içerisinde şımartılmış. Çünkü onlar bundan önce varlık içinde şımartılmış kimselerdi. Ve kanu ederlerdi yusirrune ısrar ala üzerinde de hensi günah azim o büyük. Ve o büyük günah üzerinde de ısrar ederlerdi. Ve kanu yekulune derlerdi e izâ E izâ sonra mı mitna biz ölüp kunna olduktan top, turaben toprak olduktan sonra mı? Ve izamen ve kemik e inna tekrar lemeb'usune diriltileceğiz. Ve biz ölüp toprak ve kemik olduktan sonra mı tekrar diriltileceğiz derlerdi. Ev veyahut abauna atalarımız da mı evvelun önceden gelip geçmiş yahut önceden gelip geçmiş atalarımız da mı? Kul de ki inne şüphesiz el evveline öncekilerde vel ahirine sonrakilerde. De ki şüphesiz öncekilerde ve sonrakilerde. Lemecmu'un elbette toplanacaklardır. İlâ mikati belli bir vaktinde yevmin bir günün ma'lum bilinen. Bilinen bir günün belli bir vaktinde elbette toplanacaklardır. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.